Amerika bu zamana kadar özellikle Türkiye'ye hep ikili oynamıştır. Görünürde el sıkışırken gizliden gizliye hep iş çevirmeye kalkışmışlardır. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle. Bizim güvenebileceğimiz bir müttefik olmadığını her seferinde göstermiştir. Onların mantığı güçsüz olmaktansa haksız olurum daha iyi şeklindedir. Yani güçlü olduktan sonra haksız olsam da sorun yok, istediğimi yaparım. Ermeni ve Rum lobisine yakınlığıyla bilinen New Jersey Senatörü ve Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez'in NDAA'ya ek olarak sunduğu Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı programını yakın takibe alma ve Azerbaycan'a yapılan yardımların kesilmesini önleyen muafiyetin kaldırılmasına ilişkin tasarılar da NDAA'ya eklendi. Menendez de Florida Senatörü Cumhuriyetçi Marco Rubio tarafından sunulan ABD Yunanistan Savunma ve Parlamentolar Arası Ortaklık Yasası başlıklı tasarı da NDAA'ya eklendi. Tasarı, Yunanistan'ın askeri modernizasyonuna tam destek verilmesi, yeni Amerikan askeri ekipmanlarının satışının onaylanması ve hızlandırılması, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan, İsrail, ABD işbirliğinin genişletilmesini öngörüyor. Yunanistan'ın ABD'den F-35 savaş uçağı tedarik etmesi durumunda Amerikan Başkanı'nın tedarik ve teslim süreci hızlandırma yetkisinin bulunması da tasarıda yer alan maddeler arasında bulunuyor. NDAA'da Irak ve Suriye'ye ilişkin de birkaç madde yer alıyor. Irak güvenlik güçlerinin yanı sıra Suriye'de ABD'nin ortaklık ettiği SDG ismini kullanan YPG-PKK'ya da destek verilmeye devam edilmesini öneren tasarı, ABD Başkanı Biden'ın Suriye'ye yönelik kapsamlı bir strateji sunmasını talep ediyor. Tasarı, Suriye'de Beşar Esed'in gelir kaynaklarının ABD Dışişleri Bakanlığı'nca araştırılmasını şart koşuyor. Yayımlanan yeni bilgilerle birlikte ABD'nin Suriye'deki sivil katliamları PKK'dan aldığı istihbaratla gerçekleştirdiği gün yüzüne çıktı. Geçtiğimiz günlerde New York Times gazetesinde yayımlanan bir raporda ABD ordusunun Suriye'de sayısız sivil katliam düzenleyen gizli birimi Talon Anvil'in Pençe Örs'ün katliamları PKK-YPG'den aldığı istihbaratla gerçekleştirdiği belirtilmişti. Yine ABD Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü John Kirby, istihbarat konusunda PKK-YPG ile işbirliği yaptıklarını itiraf etmişti. Gelişmeler üzerine 2015 yılında yine New York Times'ta yayımlanan başka bir haber yeniden gündeme geldi.
Haberde istihbarat görevi verilen bir PKK'lı teröristin GPS ile bombalanacak bölgeleri kırmızı noktayla işaretlediği, PKK unsurlarını ise sarı noktayla işaretleyip koruma altına aldığı belirtiliyor. New York Times gazetesinin Ağustos 2015 yılında yayımladığı bir rapor, PKK'nın katliamlarda nasıl bir rol aldığını ayrıntılı biçimde gözler önüne serdi. Raporda Talal Raman isimli bir teröristin tablet bilgisayarla Google Earth üzerinden bombalanacak noktaları ABD'li yetkililere ilettiği belirtildi. ABD'nin o dönem sözde DAEŞ'la mücadele kapsamında oluşturulan koalisyon güçlerinde görev alan PKK'lı teröristin bombalanacak noktaların GPS koordinatlarını kırmızıyla işaretlediği, PKK unsurlarını ise saldırıya maruz kalmaması için sarıyla işaretlediği kaydedildi. Haberde Raman'ın istihbaratıyla caminin yanında bulunan bir evin bombalandığı ifade edildi. Her saldırıdan önce geri sayım yapıldığı, PKK militanlarının bulundukları bölgelerden ayrılmamalarının sağlandığı ve ardından hedefin vurulduğu kaydedildi. Pentagon'dan yapılan açıklamada ABD güçlerinin PKK, YPG ile istihbarat konusunda işbirliği yaptığını itiraf etmişti. Bir toplantı sırasında Pentagon'un terör örgütü PKK-YPG'den edindiği istihbarat bilgileriyle bölgedeki Arap nüfusuna yönelik gerçekleştirilen sivil katliamların eleştirilmesi üzerine Kirby terör örgütünü savunmuştu. PKK-YPG'nin DAEŞ'e karşı sahadaki en büyük müttefikleri olduğunu belirten sözcü, ABD güçlerinin araziyi ve bölgeyi bildikleri için PKK ile işbirliği yaptığını ifade etmişti. Geçtiğimiz günlerde New York Times, ABD'nin Suriye'de sayısız sivil katliamında vur emrini veren hayalet birimini açığa çıkarmıştı. Talon Anvil isimli askeri hücre, sözde DAEŞ'e karşı mücadele görevi sırasında Amerikan Predator ve Reaper SİHA'larından atılan 112 bin bombayla kadın çocuk gözetmeksizin birçok masumu katletti. Hayalet birimde çalışan askerlerin ifadesine göre çoğu zaman ABD'nin bölgede eğittiği ve askeri teçhizatla donattığı PKK-YPG unsurlarından alınan istihbarat raporları, sivillerin katledildiği resmi kayıtlardan dahi gizlenen ölümcül saldırılara temel oluşturdu. ABD Dışişleri Bakanlığı Terörizm 2020 Ülkeler raporunu yayımladı. Raporda Türkiye'nin uluslararası terörle mücadele platformlarına aktif katkı sağladığı vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl hazırlanan ve ülkelere göre terör faaliyetlerinin değerlendirildiği rapor yayınlandı. Dışişleri Bakanlığı'nın raporunda önceki yıllarda olduğu gibi yine DAEŞ'le mücadele konusu öne çıktı. DAEŞ'in özellikle Afrika kıtasındaki yayılımına dikkat çekildi. Bu durumun terörü ve buna bağlı ölümleri artırdığı belirtildi. Rapora göre 2020 yılında terör saldırısı kaynaklı ölümler bir önceki yıla oranla %10'dan fazla arttı. Raporun Türkiye bölümünde ise PKK, DAEŞ ve FETÖ terör örgütlerine yer verildi. Türkiye'nin uluslararası terörle mücadele platformlarına aktif katkı sağlandığı hatırlatıldı.
PKK'nın ülkede polis ve orduya yönelik saldırılar planladığı ve Avrupa genelinde mali kaynak topladığına dikkat çekildi. Türkiye'nin etkisiz hale getirdiği PKK'lılara ve verdiği şehitlere ilişkin istatistikler paylaşıldı. Raporda Fethullahçı terör örgütüne de değinildi. Türkiye'nin FETÖ'yü terör örgütü olarak tanımladığı ve bu kapsamda yoğun tutuklamalar gerçekleştirdiği belirtildi. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla ürettiği silahlı insansız hava araçları ve insansız hava araçları terörün belini kırdı. Nokta atış, sınır içi ve sınır ötesi operasyonlarda etkin bir şekilde kullanılan SİHA ve İHA'lar terör örgütünün Suriye'deki yapılanması için adeta kabusa dönüştü. Terör örgütünün yaşadığı korku, Suriye PKK'sını siyasi uzantısı DSM elebaşı İlham Ahmet'in ifadelerine yansıdı. Bir süredir İsveç'te bulunan ve 12 Aralık'ta İsveç Dışişleri Bakanı Ann Lind'le görüşen PKK'lı İlham Ahmet yaptığı açıklamada tüm dünyaya Türk SİHA ve İHA'larını durdurun çağrısı yaptı. İsveç'in en büyük gazetelerinden biri olan Dagens Nyheter'in muhabiri Erik Olsson'un haberine göre PKK'lı Ahmet bu saldırganlığı durdurmaları için dış dünyadan Türkiye üzerinde daha fazla baskı kurduğunu görmek istiyoruz dedi. İlham Ahmet'in bugün Türkiye'nin kontrolünde olan Afrinli olduğuna dikkat çekilen haberde, PKK'lı Ahmet'in bağımsızlık istemediklerini ama bağımsız Suriye'nin parçası olduklarını vurguladığına dikkat çekildi. Haberde Türkiye'nin sahada etkin bir şekilde kullandığı İHA ve SİHA'ların ucuz ve manevrası kolay olmasına rağmen kullanıldığı operasyonlardaki etkisine dikkat çekildi. Terör örgütünün SİHA saldırılarında siviller öldü yalanının tekrarlandığı haberde, Suriye PKK'sına yönelik operasyonların DAEŞ'la mücadeleye zarar verdiği iddiası dillendirildi. Diriliş Postası'nın haberine göre PKK'lı İlham Ahmet'in Türk SİHA ve İHA'larına yönelik açıklamasının zamanlaması ise dikkat çekti. Türkiye'nin her atılım hamlesine karşı Batı adına taşeronluk yaparak kendini öne atan PKK'nın SİHA ve İHA'larının konuşulduğu günlerde böyle bir açıklama yapması şaşırtmadı. Dağlık Karabağ'da, Libya'da ve Ukrayna'da etkin bir şekilde kullanılan ve sahada gösterdiği başarıyla tüm dünyanın dikkatlerini üzerine çeken Türk SİHA'ları için oyun değiştirici tabiri sıkça kullanılır oldu. Uzun yıllardır söz konusu teknolojiyi kullanan ABD, İsrail ve Rus yapımı SİHA ve İHA'lar neredeyse adı anılmaz hale geldi. Afrika'dan Orta Asya'ya, Doğu Avrupa'dan Orta Doğu'ya birçok ülkenin satın almak için sıraya girdiği, İngiltere ve Japonya'nın dikkatle takip ettiği Türk teknolojisine yönelik hazırlanan raporlarda dikkat çekiyor. Irak gibi ülkeler Rus uçağı almaktan vazgeçip Bayraktar TB2 almak için adım atmaya hazırlanırken, ABD'li senatörler gün aşırı Türk SİHA'larının yakından takip edilmesi gerektiğine dair açıklamaları da dikkat çekiyor.